Merhaba Akrep Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlarım bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu hafta. Geriye kalan 6 konuyla ilgili olarak da gelecek hafta açılım yapacağım. Buna bir de gündem konunuzu ilave edelim. Haricinde karakteriniz, para ve diğer maddi konular, iletişim, aileniz ya da istekleriniz, aşk hayatı ve de sorumluluklarınız, işleriniz. Bu konulardaki gündeminiz nedir? Onları göreceğiz. Ve de tavsiye konuları neler? Bunlara bakmış olacağız. Evet, içinde bulunduğunuz durum nedir bakalım. Tılsım dokuzlusu çıkmış. Şimdi tılsım dokuzlusu sorumluluklarımızla ilgili ya da yaptığımız şeylerle ilgili davranışlarımız, tavırlarımız da olabilir. Ya da diğer maddi konularla sahip olduğumuz maddi olanaklarla da ilgili olabilir. Kendimizi takdir edeceğimizi ve neler başarmış olduğumuzun da farkında olduğumuz bir zamanımız olacağını söylüyor. Yani ben bugünlere kolay gelmedim aslında, çok çalıştım, çabaladım ve bugün bu durumda olmayı da hak ettim diyeceğiniz bir zamanınız olabilir. Zaten bunu da ihmal etmeyin diyor. Yani gerçekten de siz kendinizi takdir etmelisiniz bu konularda diyor. Aynı zamanda bakın tılsım dokuzlusu hayatınızı ya da hayatınızda bir konuyu dizayn etme konusunda özgürsünüz. Bunun da farkında olun diyor. Belki de bu yeni başlamış bir konudur ya da hayatınıza yeni girmiş bir konudur mesela. Bununla ilgili olarak siz hareket alanınızın olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ve bundan şikayetçi olabilirsiniz. Ama bu konuda yanıldığınızı söylüyor. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz aslında diyor. Bunun farkında olun. Mesela dekorasyonla ilgili konuları da ifade eder aslında tılsım dokuzlusu. Belki de evinizde böyle bir yenileme, düzenleme gibi bir düşünceniz, bir planınız vardır mesela. Hani bu konuda da hani kısıtlanmış hissetmeyin kendinizi. Çünkü öyle değil diyor. Bunun farkında olun. Evet, gelelim ilk kartımıza. Bugünlerdeki karakter özellikleriniz nedir acaba?
Şimdi bakın burada güç kartı, kendinizi güçlü hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi güçlü, doğru davranmış olmaktan, iç rahatlığından kaynaklı, vicdan rahatlığından kaynaklı bir kendini güçlü hissetme durumu gibi bir şey vardır burada elbette. Bu şekilde hissediyor olabilirsiniz kendinizi ama burada tabii ki önemli detaylar var. Siz burada da bahsetmiştim mesela doğru davranmış olmaktan kaynaklı kendinizi takdir ediyor olabilirsiniz. Burada uzlaşmacı, anlaşma yolunu tercih eden, ılımlı davranışlar sergileyen biriyseniz eğer bu şekilde hissedebileceğinizi söylüyor aslında. Yani ve bunun neticesinde bu şekilde davranırsanız sadece kendinizi güçlü hissetmezsiniz aslında. Hani burada bir fikir ayrılığı söz konusu olmuş olabilir mesela. Hani bu ruh halini taşıyabilmeniz için elbette bu türden bir durum gerçekleşmesi lazım. Bir fikir ayrılığı vardır ve hatta belki de size ters gelen, kabul etmek istemediğiniz, tercih etmeyeceğiniz bir şey de karşınıza çıkmış olabilir. Burada eğer ki yumuşak tavırlar sergilerseniz, anlaşma yolunu tercih ederseniz elbette kendinizi güçlü hissedeceksiniz burada ama bunun haricinde bu fikir ayrılığının yaşandığı kişiyle de, kişinin gözünde de gayet güçlü bir pozisyonda olacağınızı da söylüyor. Çünkü size saygısı artabilir, sizi takdir edebilir, sizi daha çok sevip önemseyebilir. Onun gözünde de güçlenerek çıkacağınızı söylüyor. O yüzden burada egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz. Egonuzu bir tarafa bırakıp yani burada belki de kendinizi ön planda tutmayıp belki de o kişiyle de en uygun olan, ikinizin faydasına olan şeyi tercih etmek belki de önemli olabilir burada. Dediğim gibi yani egoyu bir tarafa bırakabilmek sadece kendinizi iyi hissetmek noktasında değil, karşınızdaki kişinin gözünde de daha değerli olmak açısından çok daha önemli gibi gözüküyor. Evet, gelelim para ve diğer maddi konularda gündeminiz nedir ve bununla ilgili tavsiye konusu. Adalet kartı çıkmış. Belki de bir dava vesaire mahkemeyle ilgili bir iş varsa bunun sonuçlanması gibi bir durum yaşanıyor olabilir elbette. Onun haricinde tabii ki doğru olmanın, dürüst olmanın, açık sözlü olmanın önemli olduğunu, bunların size kazandıracağını söylüyor adalet kartı. Yani burada sezgilerini size aslında uyaracak. İçinizden gelen sese kulak verin diyor. Yani size belki de burada dürüst olmak riskli gelebilir. Size kaybettireceğini düşünebilirsiniz bir anlığına. Ama sonuçlarından korkmayın, o şekilde davranın diyor. Tam tersi davranışlar aslında size kaybettirecek. Bunun bilincinde olun diyor.
Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. Burada tabii bir de şunu söyleyelim. Dinlemenin de önemli olduğunu söylüyor adalet kartı. Hani belki de gözünüzden kaçırmamanız gereken bazı şeyler, bazı detaylar olabilir. Karşınızdaki kişiyi, ilgili kişileri ya da dinlemek belki de burada anahtar rolü de üstleniyor olabilir. Hani bunlar size de kaybettirecek olabilir. Dinlemek de önemli. Can kulağıyla dinlemek de önemli. Ona da dikkat etmek gerekiyor diyor. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Burada da iletişim konularınız. Çevrenizdeki kişilerle iletişim konuları ve bunlarla ilgili tavsiyeler. Aziz kartı çıkmış. Şimdi Aziz kartı tabii ki şans kartlarından biridir. Belki de bugünlerde yaptığınız işlerde herhangi bir problemle karşılaşmayıp tıkır tıkır yolunda gittiğini de görebilirsiniz. Şimdi çevrenizdeki kişilerle olan iletişiminizde bakın. Prensiplerinize bağlı kalmanız yönünde bir uyarısı var Aziz kartının. Her zaman siz ne şekilde davranırsanız o sabitte kalarak davranın. Ama tabii bunun yanında da aslında yenilikten de korkmayın diyor Aziz kartı. Belki de yeni tavırlar ya da yeni bakış açıları ya da yol yöntem kullanma açısından araçlar mesela kullanma açısından da yeniliğe açık olmanız gerektiğini söylüyor Aziz kartı. Yani bir yandan prensiplerinize bağlı kalmalısınız. Bir odak noktanız var sizin. Diyelim ki aranızın bozuk olduğu bir kişi var. Ama siz iyi niyet çerçevesinde ne şekilde davranılması gerekiyorsa o şekilde davranın. Ama burada yolunuz, yönteminiz farklı olabilir diyor. Hani yolunuz, yönteminizi, kullandığınız araçları değiştirmekten de korkmayın diyor. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir burada. Eğer prensiplerinize bağlı kalırsanız burada tabii ki aranızda çok daha derin bağların olduğunu da görebilirsiniz. Belki de birbirinize olan sevginiz, saygınız artabilir. Yani burada öyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada da aile ya da isteklerinizle ilgili gündeminiz nedir? Onu görüyoruz. Değnek onlusu çıkmış. Şimdi belki de aile içerisinde <clears throat> yapılması gereken bir sürü iş olabilir. Belki de bunlar ertelenmiş işlerdir. Ondan dolayı birikmiştir ve işin içinden çıkılmaz bir boyuta gelmiş de olabilir. Bu sizi ondan dolayı sıkıyor da olabilir. Ama siz genel olarak da hani aile içerisinde yapılması gereken işler söz konusu olduğunda öncesinde kendinizi çok fazla geriyor Olabilirsiniz. Bunun baskısını çok fazla üzerinizde hissediyor olabilirsiniz. Burada bir bakış açısına ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Çünkü burada cidden kendinizi psikolojik olarak hırpalıyor olabilirsiniz. Ve neticesinde de yani siz bu işe giriştiğinizde de çok fazla yoruluyor olabilirsiniz. Düşünceleriniz sizi çok yorduğu için ondan dolayı bakış açısı değişikliği gerekli gibi gözüküyor burada. Sonucuna odaklı olun. Yani işe değil de sonuca odaklı olun. Sonuçta bitecek bu. Rahatlayacaksınız, keyif alacaksınız. Buna odaklı olabilirsiniz. Ya da plan yapmayı öneriyor mesela. Plan yapın, iş bölümü yapın. Hani bunlar da yine sizin işinizi kolaylaştıracak ve sizi rahatlatacak şeyler olabilir diyor. Evet, gelelim aşk hayatıyla ilgili konularınıza. Evet, şimdi bakın tılsım üçlüsü çıkmış. Şimdi siz belki de yine burada hep bakın kendinizden emin tavırlar görüyoruz. Üçüncü kart çıktı. Şimdi burada da belki de yine siz tabii ki daha önce de hani ne şekilde davrandıysanız mesela yine aynı şekilde belki de kendinizi ifade etme, duygularınızı, düşüncelerinizi partnerinize ifade etme gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir ve burada bakın artık partnerinizin sizi takdir ettiğini de görüyoruz yani. Böyle bir potansiyel de var. Belki de yani partneriniz için bir şey yapmış da olabilirsiniz burada tabii ki. Bir hediye almış olabilirsiniz mesela, onun için bir şey yapmış olabilirsiniz. Tavır, davranışlar da olabilir elbette. Sözleriniz olabilir ama o da olabilir. Ve burada hani partnerinizin sizi takdir ettiğini, böyle bir potansiyelin olduğunu da görüyoruz burada. Yalnız burada yine egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz diyor. Öğrenci pozisyonda olduğunuzu unutmayın burada. Yani siz ben tamam işte bunu yaptım ve zaten partnerim de bunu çok beğendi. Benim tavırlarımdan, davranışlarımdan ya da sözlerimden dolayı beni takdir etti. Bundan sonra artık rahatım pozisyonunda olmayın. Hani bundan sonra da yine ilişkinin iyi olabilmesi için yine partnerinizle olan ilişkinin hani mutlu, sizi mutlu edecek bir pozisyonda olabilmesi için yine özenli davranın diyor tılsım üçlüsü. Ya da mesela belki de ilişkiyle ilgili olarak da yapılmak istenen bazı şeyler olabilir. Bununla ilgili olarak üç farklı bakış açısından bahseder aslında burada. Üç farklı fikir belki de burada ortaya çıkacak olabilir aranızda. Bu üç fikir ile ilgili olarak da bir iletişim kuracak olabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi Sizin oldukça burada ilişki için yararlı olacak olan ve her ikiniz için de belki de işe yarar pozisyonda olacak olan, faydalı olacak olan hangisi ise onu tercih etmeniz çok daha iyi olabilir. Evet. Gelelim son kartımıza. Değnek yedilisi çıkmış, iş ve sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu. Şimdi bakın burada şunu da söyleyeyim ben aslında. Yani burada hani siz kendinizi öğrenci pozisyonunda görmelisiniz dediğimiz için belki de burada partnerinize biraz daha fazla belki de bu fikir, üç farklı fikir ortaya çıkıyorsa hani belki de burada partnerinizin fikirlerini dinleme konusunda ego yapmamalısınız, yani onu demek istiyorum tılsım üçlüsüyle ilgili olarak. Evet, değnek yedilisi çıkmış. Burada sizi bir savunma pozisyonunda görüyoruz. Bir direnç gösteriyorsunuz bir şeye gibi gözüküyor. Sahip olduğunuz hani varlıklarla ilgili de olabilir bu ya da işte işle, sorumlulukla ilgili konular dediğimiz için mesela sizinle ilgili olan, sizi ilgilendiren bir konudur. Yine belki bir tavrınızdır, davranışınızdır, ortaya çıkardığınız bir iştir mesela. Bunlarla ilgili olarak bir savunma yapıyorsunuz gibi gözüküyor ve burada belki de bir direncinizin kırılma anı, bu böyle bir durum da yaşanabilir. Yani siz bir an tereddüt edip geri çekilme, vazgeçme, artık direnmeyi bırakma gibi bir pozisyona da gelebilirsiniz ama yapmayın diyor burada değnek yedilisi. Cesaretle neye direnç gösteriyorsanız, neyi savunuyorsanız oradan devam edin diyor. Çünkü hedefinize ulaşmaya bir adım da kalmış olabilir. Çok yaklaşmış olabilirsiniz. Direnç gösterdiğiniz şey neyse o şekilde devam etmeniz yönünde bir tavsiyesi var değnek yedilisinin. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Kılıç üçlüsü çıkmış. Şimdi kılıç üçlüsü olmasını istediğimiz bir şeyin olmaması ya da olmasını istediğimiz bir şeyin olması gibi böyle çelişkili bir zamanımız olacağını, bundan dolayı da biraz canımızın sıkılacağını söylüyor. Belki de bir şey yapmak zorunda kalacağız ya da istemediğimiz bir görevi üstlenmek zorunda kalacağız. Bundan dolayı bir can sıkıntısı, üzüntü durumu söz konusu olabilir. Burada tabii ki Bize zevk ve destek vermeyen, bize faydası dokunmayan kişi ya da konuyu artık bırakmamız gerektiği yönünde bir tavsiyesi vardır kılıç üçlüsünün. Yani burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız olabilir. Belki de bir tavır değişikliğine ihtiyacınız olabilir. Yani size faydası dokunmuyorsa bu dediğim gibi yani kişi de olabilir, konu da olabilir, tavır ve davranışlarınız da olabilir, bakış açınız da olabilir. Burada bunu değerlendirmeniz gerekiyor aslında. Sizi aynı konular bir daha bir daha üzüyorsa, aynı konular tekrar tekrar önünüze geliyorsa ve sürekli o konuda istemediğiniz bazı gelişmeler oluyorsa burada dediğim gibi ya o kişiyi ya o konuyu ya da bakış açınızı, tavırlarınızı, davranışlarınızı değiştirmeniz gerekir. Yani bunun üzerine biraz düşünmenizde fayda var diyor. Evet, gelelim bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Aşkta ya da işte de eğer risk aldın ve kaybettiysen belki de adım adım ilerlemelisin. Risk herkese başarı ve mutluluk getirmez. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.